İl Genel Meclisi Eylül ayı toplantıları başladı. İlk birleşimde gündem maddeleri karara bağlandı.
Bir bitki.
İl Genel Meclisi Eylül ayı toplantılarının ilk birleşimi gerçekleştirildi. Altıntaş'ta yaşanan depremin de konuşulduğu toplantının ilk oturumuna İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz başkanlık etti. Toplantıların hayırlı olması temennisinde bulunarak açılış konuşmasına başlayan Yılmaz, koronavirüs nedeniyle yaşamını yitiren Domaniç ilçesindeki meclis üyesi Mustafa Şimşek'i yad etti.
Domaniç İl Genel Meclis üyemiz, değerli abimiz Mustafa Şimşek'i de kaybettik. Evvelisi gün, dün defnettik. Tabii bu süreç içerisinde İl Genel Meclisimiz iki tane çok kıymetli mensubu Covid sebebiyle vefat etti. Bizler için üzücü bir olay.
Meclis üyelerine koronavirüsle mücadelede dikkatli olmaları vurgusunu yapan Başkan Yılmaz şunları kaydetti.
Tedbir almanın ne kadar önemli olduğunu, sadece bizim de yetmediğini tedbir almanın bazen, bunun tek taraflı bir şey de olmadığını, aynen trafik kazaları gibi, herkesin bu hususta dikkatli olması gerektiğini ve üzerine düşeni yapması gerektiğini söyledik. Çok üzgünüz. Allah rahmet eylesin.
Altıntaş ilçesinde meydana gelen depremle ilgili de konuşan Başkan Yılmaz, Kütahya'nın deprem kuşağında olduğunu hatırlattı.
İlimiz birinci derece deprem kuşağı. Daha önce acı tecrübelerimiz var. Gediz var, Simav depremleri var. Bu çok önemli. Burada da üzerimize düşen, kırsalda filan işte insanlar bize duygu yoğunluğuyla yaklaşıp işte şöyle yapalım, böyle yapalım, ya bize yardımcı olun gibi filan. Burada biz teknik olarak, bilimsel olarak ne gerekiyorsa vatandaşı bu böyle yönlendirmemiz lazım.
Eylül ayı toplantılarının ilk birleşimi gündem maddelerinin karara bağlanmasıyla devam etti.